Bu zımpara makinesi çok sesli çalışmaya ve eskisi kadar performanslı zımpara yapmamaya başlamıştı. Tabanını söktüğümde rulman yuvasında aşınma ve boşluk olduğunu gördüm. Bu boşluğu azaltmak için teneke bir kutudan kestiğim saç parçasını kullanacağım. Bu saç parçası boşluğu azaltacak ve orijinal parçayı bulana kadar bir süre daha bizi idare edebilecek. Saç parçası monte ederken yerinden çıkmaması için kenarlarını kesip kıvırıyorum. Taban plakasını monte ettikten sonra makineyi çalıştırdığımda sesin ciddi oranda azaldığını duyabilirsiniz. Ayrıca boşluk azaldığı için daha iyi zımpara yapabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim, hoşça kalın.